Merhaba Dua. Binbirgece Masalları dört yüz doksan dördüncü Gece. Şehrazat ertesi gece sözlerine şöyle devam etti. Belokya delikanlıya hikayesini anlatınca delikanlı, bu yaşadıklarında tuhafmış. Ey miskin, ben Efendimiz Süleyman Aleyhisselam ve daha sayılamayacak kadar acayip şeyleri gördüm. Kardeşim, şimdi beni iyi dinle deyip anlatmaya başladı. Babam Kabil hükümdarıydı. Adı Tigmos idi. On bini cambazından oluşan Şehlanoğullarını yönetiyordu. Her biri yüz şehre, surlarıyla birlikte yüz kaleye, yedi kıtaya hakimdi. Doğudan ve batıdan mallar gelirdi. Adil bir hükümdardı. Hepsini Allah vermiş, bu yüce saltanatı ona Allah bahşetmişti. Ancak bir çocuğu yoktu. Ömründe tek isteği öldükten sonra hükümdarlığı bırakabileceği bir erkek çocuk sahibi olacak, olmaktı. Bir gün alimleri, müneccimleri, ilim adamlarını ve takvim bilginlerini topladı ve onlara, bakın bakalım talihime, Allah bana hükümdarlığımı bırakabileceğim bir erkek çocuk ihsan edecek mi diye sordu. Müneccimler kitaplarını açtılar. Hesaplar yaptılar. Yıldızlara baktılar. Ve sonra, ey hükümdarımız, bir erkek çocuğunuz olacak. Ancak bu erkek çocuğu Horasan hükümdarının kızından olacak, dediler. Tigmos bunu duyunca çok sevindi. Müneccim ve bilginler hükümdarın sayısız nimetlerine nail olduktan sonra varıp yollarına gittiler. Hükümdar Tigmos'un yanında kudretli bir vezir vardı. Bin süvariye hakim büyük bir cambazdı. Adı Aynüzar'dı. Hükümdar o vezire, ey vezir, senden isteğim şudur. Horasan'a yolculuk için hazırlan. Ve Horasan hükümdarı Behrevan'ın kızını bana iste dedi.
Ve veziri Aynuzar'a müneccimlerin söylediklerini anlattı. Vezir, hükümdar Tigmos'un anlattıklarını duyunca derhal kalkıp yolculuk hazırlıklarına başladı. Ordusunu, kahramanlarını ve askerlerini de alarak şehrin dışına çıktı. Hükümdar Tigmos, ipek, mücevher, inci, yakut, altın, gümüş ve madenlerden oluşan bin beş yüz yük hazırlattı. Düğün için daha birçok birçok şey hazırlatıp katırlara ve develere yükletti. Veziriyle Horasan hükümdarının kızına selam yolladı. Bir mektup yazdı. Mektupta şöyle yazıyordu. Hükümdar Behrevan'a selam olsun. Şunu iyi bil ki biz müneccimleri, bilgeleri, takvim bilginlerini toplayıp onlara sorduk. Onlar da bizim bir erkek çocuğumuz olacağını, ancak bu çocuğun sadece senin kızından olacağını haber verdiler. İşte ben de vezirimi Aynuzar'a hazırlayıp yanında düğün için gerekli olan birçok şeyle gönderdim. Bu konuda vezirimi vekil tayin ettim. Nikah sözleşmesinde benim yerime onun sözü geçerlidir. Lütfen vezirin isteğini yerine getirin. Çünkü o benim isteğimdir. Bu konuda ihmal ve savsaklama yoluna gitmeyin. Senden gelecek güzelliklere kapımız açık. Ancak bu konuda bize muhalefet etmekten sakın. Şunu iyi bil, hükümdar Behrevan. Allah bana Kabil hükümdarlığını verdi ve beni Şehrevanoğullarına hakim kıldı. Bana büyük bir hükümranlık verdi. Eğer kızını benimle evlendirirsen seninle ben hükümranlıkta bir oluruz. Her sene sana verecek kadar mal gönderirim. Sana yetecek kadar mal gönderirim. İşte senden isteğim budur. Tigmos me- mektubu mühürleyip veziri Aynuzar'a verdi ve Horasan, Horasan diyarına gitmesini emretti. Vezir daha önce de denildiği gibi yola çıktı. Derken hükümdar Behrevan'ın şehrine var, yaklaştı. Hemen ona hükümdar Tigmos'un vezirinin gelmekte olduğunu haber verdiler. Behrevan bunu duyunca onları karşılamaları için devlet adamlarını topladı. Yiyecek içecek hazırlattı. Hayvanlar için yem verdi.
Eşyalarını yükleyip yola koyuldular. Sonunda vezirle karşılaştılar. Birbirleriyle selamlaştılar. Yüklerini çözüp orada on gün kaldılar. Yediler, içtiler. Sonra hep beraber atlarına binip şehre doğru yola çıktılar. Hükümdar Behrevan da Tigmos'un vezirini karşılamak için çıktı. Kucaklaşıp selamlaştılar. Veziri alıp kalesine götürdü. Daha sonra vezir değerli yükleri, hediyeleri ve getirdiği malların hepsini hükümdara takdim etti. Ardından mektubu uzattı. Hükümdar Behrevan mektubu alıp okudu. Orada yazılanları iyice anlayıp kavrayınca çok sevindi ve vezire, "Hoş geldiniz. Gözünüz aydın olsun. İsteğiniz kabul edilecektir." Hükümdar Tigmos, "Canımı isterse canımı dahi veririm" dedi. Hükümdar Behrevan derhal kızının yanına gitti. Annesi ve akrabaları da oradaydı. Durumu anlatıp görüşlerini sordu. Onlar da nasıl istersen öyle olsun dediler. Sabah olunca Şehrazat izin verilmiş konuşmasına ara verdi. Allah rahatlık versin dua. Seni seviyorum. Seni seviyorum.